Bugün iki iddialı takım karşı karşıya geliyor. Heyecan dolu bir mücadele bizi bekliyor. Sevgili futbol severler, hepiniz hoş geldiniz. Futbolun kalbi bu akşam bu stadyumda atacak. Taraftarlar tribünleri doldurdu ve takımlarını desteklemeye hazır. Ben Özkan Öztürk, yanımda değerli yorumcumuz Ertem Şener var. Bugünkü Clubs maçının heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Taraftarların tezahüratlarının ekranlarınıza kadar ulaştığını tahmin ediyorum.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet düzeyi yüksek ve bol gollü bir maç olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
En doğru yerde durarak pas arasını yapıyor. Kenarda boş alanı gördü. Ara pasında isabet var. Ve muhteşem bir gol! Voleyle defalarca izlenecek bir gol atıyor. Topla birlikte rakip yarı sahada gidiyor. Çok ince bir pas gönderiyor. Tehlikeli olabilir. Şimdi topu rakibe kaptırdılar. Takım arkadaşlarından destek var. Rakibin yakaladığı hücum fırsatını engellemeyi başardılar. Top taca çıktı. Kullandığı taç sonrası top rakipte. Kötü bir taç atışı kullandı. Ve hakem bu pozisyonda faulü tespit ediyor. Karar serbest vuruş. Risk almadı ve yumrukladı. Ceza sahası içinde topu kapmayı başardı.
Kanatta top sürebileceği bir boşluk var. Ve offside bayrağı kalkıyor. Şimdi arka tarafa yüksek bir pas. Button iyi bir çabayla bu pası kesti. Şimdi aradan göndermeyi düşündü. Ve top ağlarda farkı ikiye çıkarıyorlar. Mücadele tekrar başlıyor. Durum 2-0. Tehlikeli bir şut çekebilir. Tek kelimeyle muhteşem bir kurtarış. Kısa bir top gönderiyor. Ceza sahasına doğru tehlikeli olabilecek bir orta. Topu taca gönderdi. Rakibin bu topunu geçirmiyor. Şimdi kontratağa çıkabilirler. Hakemden korner kararı geldi. Köşe vuruşunu ceza sahasına gönderdi. Taç atışı kullanılacak. Bakalım nasıl bir köşe vuruşu izleyeceğiz. Köşe vuruşunu içeriye doğru kullandı. Bu topu istedikleri gibi kullanamadılar. Bu pasla tehlike yaratabilir. Gerideki arkadaşına doğru kap. Ve kaleci bu topu kurtardı. Müthiş bir kurtarış.
Mutlak gole izin vermedi. Rakibi de bunu nasıl kurtardığını anlayamadı.
Ceza sahasına doğru. Ve bu topu geçirmiyor.
Havadan göndermeyi denedi. Şimdi taç kullanılacak. Ve kontratak fırsatı olabilir. Şimdi farkı azaltabilir. Gol kaçıyor. Rakibe derin bir nefes aldırıyor.
Maçtaki kötü gidişi durdurmak istiyorsanız bu kadar net bir fırsatı kaçıramazsınız. Bugünkü maçı özetleyen bir pozisyon izledik.
Baskıyı artırdılar ve gol için yükleniyorlar. Müdahale başarılı. Şimdi top rakibe geçiyor. Bu pası iyi gördü. Etrafında pas opsiyonları var. Ciddi bir hücum şansıydı ancak topu kaptırdılar. Cristiano aradan nefis gönderdi. Ve kaleci yandan giden bu topu bırakıyor.
Şutun isabetli olmayacağını anladığı için gayet rahat davrandı.
Karşılaşmanın ilk yarısındaki son düdüğe kısa bir süre kaldı ve konuk takım ağır şekilde yenik durumda.
Maçın ilk devresinde beklentilerin epey uzağında kaldılar. Oyuna bir türlü dahil olamadılar ve yeterince agresif değillerdi. İkinci devrede iki gollük farktan geri dönebilecekler mi göreceğiz.
Ve bu topu kontrol etmesi zor olmuyor. Dördüncü hakem tabelasını kaldırıyor ve maça bir dakika ekleniyor. Ve hakem ilk yarıdaki son düdüğünü çalıyor.
Mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. Rangers için tırmanılması gereken bir dağ var diyebiliriz. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Topu uzaklaştırmaya çalıştı fakat istediğini yapamadı. Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Şimdi önde oldukları için risk almadan top çeviriyorlar. İyi bir hava topu, şimdi pozisyona girebilirler. Ve yardımcı hakemin offside bayrağı havada. Ve rakip takım topu kazanıyor. Topu havalandırarak gönderdi. Nefis bir ara pası. Topun önüne geçiyor. Köşe vuruşunu içeriye doğru kullandı. Kaleciyi hiç zorlamayan bir orta oluyor. İyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti. Kaleci bu topu doğrudan dışarı gönderiyor. Taç. Taç atışıyla oyun sürecek.
Tehlikeyi uzaklaştırmak adına topu kornere gönderdi.
Dışarı göndererek doğrusunu yaptı. Şimdi sıra köşe vuruşunu karşılamakta.
Kısa mesafeli kullanmayı tercih ediyor. Takım arkadaşlarına doğru ortasını açtı. Ve kontratak fırsatı olabilir. Takım arkadaşının önüne doğru. İyi bir ara pası denemesiydi fakat rakip tehlikeyi önledi. Bu pozisyon için ofsayt kararı geliyor. Savunmanın arkasına havadan bir pas. Ve şimdi topun kontrolü karşı takımda. Hücumda takım arkadaşları boşa çıktı. Savunmanın arkasına doğru havadan gönderdi. Ve topu soğukkanlılıkla yumuşatarak kalecisine dönüyor. Şimdi tehlikeli bölgede topu kaptı. Şuta müdahale etti ama tehlike geçmedi. Taç atışıyla oyun tekrar başlayacak. Şimdi güzel bir orta gönderebilir. Tehlike yaratabilecek bir pas. Ve hücum bölgesinde topu kapıyor. Rakibin topunu karşılıyor.
Hiç risk almak istemedi ve muhtemelen en doğru olanı yaptı.
Guerrero. Şutu engelledi ama tehlike sürüyor. Bu arada offside kararı geliyor.
Pas için çok acele etti. Arkadaşı savunmanın hizasına gelmeye çalışıyordu.
Ve rakibin pasına geçit vermedi. Farkı azaltma şansı. Ve top ağlarda. Farkı 1'e indirdi. Durum 2-1 oluyor. Klein. Cristiano. Top rakibe geçti. Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz. Ve bu kritik kontra şansı kayboldu.
Rakipleri bir gol farklı üstün durumda ve pozisyon yaratmak için son bir gayret gösteriyorlar. Top çıktı. Taç atışı kullanılacak. Yerden pas denemesinde topu az farkla dışarı gönderiyor. Taç. Ve bu müdahaleyle top taca çıkıyor. Bir ortayla ceza sahasını düşündü. Ve bu şansı iyi değerlendiremediler. Ve şimdi bir kontratak şansı. Beraberlik şansı. Bu şuta izin yok. Son dakikalarda beraberliği yakalamak adına önemli bir fırsat. Kısa kullanmayı tercih ediyor. Rakip yarı sahada topu kazanıyor. Ve hakem penaltıyı veriyor. Maçın sonlarında bir gol öndelerdi fakat büyük bir hata yapıyorlar. Hem penaltı kararı geldi hem de sarı kart çıktı.
Sarı kart karar.
Top ağlarla buluşuyor. Bu vuruşla kaleciyi mağlup ediyor. Ve şimdi durum 2-2. Bu dakikalarda gelecek bir golün galibiyeti getirebileceğini bildiklerinden iyice yükleniyorlar. Ve bir karşı atak şansı. Ortasını ceza sahasına doğru gönderiyor. Ve 2 dakikalık duraklama oynanacak. Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Rakibin tehlike yaratabileceği bir anda faul yaptı. Hakemin kart göstermesi sürpriz olmaz. Ceza sahasına doğru bir orta. Kafayla arkadaşına doğru indirdi. Ve bu düdük 90 dakikayı bitiriyor. Uzatma devrelerine geçilecek.